İşte
Sedat şu arabanın anahtarını üzerinden al. Tamam lan.
He he.
Abi arkanda odunlar var, daha geriye git.
Bir, iki. Amca ayağını kes. Amca ayağını kessene. Ayağını yerden kes.
Ay kırdık. Abi iyice görüntülü.
Ya sen var ya kaç kere. Ne oldu? Ya üzerime çıktı ben. Bacaklarım sıkıştı. Ya biraz gel buraya. Sanki o benden hafif sürüyor var. Ayağımı kaldıramıyorum. Sen sen gel.
O sen sanki sen benden hafif de. Sanki sen benden hafif de.
Ay ayağımı kaldıramıyorum.
Sanki sen benden hafif. Serhat geldi. Sanki Serhat abi arkadan.
Ya yok. Arkadan ayağımı tutuyor. Tamam da ayağımı kaldıramıyorum. Dur dur. Gel. Ya gel. Gel sırtıma.
Mehmet abi, Mehmet abi. Allah'ımı gelsene. Allah'ın al, Allah'ın bir
Tutayım.
Kendin de ayıp olur.
Ya ben domuzuna binen.
Ha.
Hadi şimdi çek. Git sen çekilsin.
Dur çek çek. Babanı tut hadi lan babanı yakala. Babanı yakala. Babanı mı öldürecek?
Çekmiyor mu lan?
Çekiyor çekiyor.
Ya ben domuzunuza çıkıyorum.
Oha. Biraz saçmalama. Lan.
Abi, abi iyi düştünüz ha. Abi ya bir düştü.